Levent geldi mi acaba? Bir an önce onunla konuşmam lazım. Ya istemezse? Nasıl istemezmiş benim çocuğumu? Anne oluyorum ben.
Cansu, ben de seni arıyordum.
Ha, ne haber Cansu, nasılsın?
İyiyim. İyiyim de bizim zarflarımız karışmış galiba. Sana yanlışlıkla benimkini vermişler.
Zarf derken?
Ben Cansu Akbel, sen Cansu Akmaz'sın ya hani.
Hı hı.
Sana yanlışlıkla benimkini vermişler.
Şimdi ben hamile değilim. Sen mi hamilesin?
Ben biliyordum zaten de çok erken diye kimseye bir şey söylememiştim. Değişelim mi?
Değişelim.
Sen de kimseye şimdi bir şey söyleme olur mu? Görüşürüz.
Ben yine de emin olmak için bir Özlem Hanım'a muayene olayım.
Cansucuğum, gebelik söz konusu değil.
Ya, ya bana böyle testleri karıştırdığımı falan söylediler. Ben de her ihtimale karşı gelip bir muayene olayım dedim.
Anne olma gibi bir planın varsa eğer yumurtalık sayına bir bakalım bence.
Tamam, onun için ayrıca bir randevu alırım, olur mu? Teşekkür ederim Özlemciğim. Görüşürüz.
Bekliyorum, görüşürüz.
Kızlara haber vereyim bari.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.